Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Koç ve yükselen koçlar. Nisan ayı niyetli bir fal olacak. Öncesinde kahve falı, sonrasında tarot mesajlarına bakacağız. Nisan ayı gelişmelerine, enerjilerine bakacağız. Sizler de niyetlerinizi gönlünüzden tutuyorsunuz her zamanki gibi. Ona göre dinliyorsunuz. Ondan önce bir hatırlatmam olacak. Kişisel açılım, bireysel açılım soran dostlarım. Şu an bireysel açılımım yok. Onu da söyleyelim. Evet. Hadi gelin kaldırıp bakalım niyetlerinizi, isteklerinizi. Gönlünüzün içi burası. Her zaman diyoruz. Bakın akıp gelen de bir kısmetiniz oldu. Onu görebildiniz mi şurada? Bu umduğun bir şey aslında. Beklediğin bir haber olur veya dışarıdan, ama dışarıdan gelecek, onu da söyleyeyim. Dışarıdan hanenize gelecek bir kısmet, bir haber. Ama umuyorsun, bunu bekliyorsun. Bunu kısa zamanda, özellikle Nisan ayı içerisinde bu haber hanenize düşecek. Bu kısmet hanenize girecek sevgili dostlarım. Evet, şöyle bakalım. Kafa kafaya verilmiş konuşmalar yapılıyor. Hane içerisinde olur, iş yerinde olur. Ama kimse bu artık konuştuğunuz her neyse kimsenin bilmesini istemiyorsunuz. Üçüncü bir kişi duysun istemiyorsunuz. Bakın burada konuşuluyor. Bu üçüncü kişilerden gizleniyor. Şimdi sevgili dostlarım, hane içerisinde konuşulan bir şeyin özel bir konunuzdur. Dışarı sıçramasını istemiyorsunuzdur. Ya da işin adına, kariyerin adına bir proje geliştirmişsindir. Ortaya çıkarmaya çalışıyorsundur. Ama şu an hani kimse duymasın, bilmesin gibi bir düşünceniz olabilir. Veya gizli yaşanan bir ilişki olabilir. Kimse duymasın havalarında olabilirsiniz. Böyle bir şey çıkmış. Şimdi bazı alım satımlarınızdan bahsedeceğim. Sanki hane içerisine giren de çok şey var, çıkan da çok şey var. Sizi yanıltan alım satımlar yapabilirsiniz. Buna dikkat edin. Hani böyle bir iş gerçekleştiriyorsanız bu konuda dikkat edin. Çünkü paralarınız boşa gidebilir. İstediğiniz bir üründen, istediğiniz bir şeyden o verimi alamayabilirsiniz. Yani paranızın boşa gittiğini düşünebilirsiniz. Bu ara hani böyle yatırımlarınız varsa bir şey alayım satayım veya işte hane içerisine artık girecek bir eşya, orayı siz bilirsiniz. Yani bu gibi şeyleri biraz erteleyin. Alım satımlarınızı biraz ya da düşünerek yapın diyelim. Bir zarara uğraman söz konusu olabilir.
Bazı konularda takılıp kaldığın yerler var. Yani bir türlü bu takılıp kaldığın yerleri bırakamıyorsun. Hep burayı düşünüyorsun. Sanki şöyle de bir şey göstermek istiyorum sevgili dostlar. Şurada sizsiniz. Kafanızı biri sanki yutmuş gibi bir olay. İçerisinde F ya da E harfi olan bir olaya çok takılıyor olabilirsin veya bir kişiye çok takılıyor olabilirsin. Kafan burada çıkmış. İçinde, gönlünde böyle bir şey var. Belki de bir şehre gitmek istiyorsun, bir ülkeye gitmek istiyorsun. İçinin harflerinde, şehrin harflerinde veya ülkenin harflerinde böyle bir yer var. Buna çok takılıyorsun. Aklın burada çıkmış. Şimdi bir bıçak sıçrayıp gelmiş. Altında da hemen 12 rakamı çıkmış. 1 ve 2 rakamı çok yan yana çıkmış. Sevgili dostlarım, Nisan'ın 12'si olabilir. İşlerinizde, sıkıntılı işlerinizde rahatlama süreciniz söz konusu olabilir. Bazı sıkıntılar, maddi problemler veya manevi problemlerin biraz da olsa rahatlaması söz konusu olabilir. Bu bıçak şuna yoracağım. Hani hızlı gelişen bir olay, hızlı olan bir olay. Yani hanenize girecek güzel bir haber, güçlü bir haberi de temsil ediyor. Aynı zamanda hani ev içi kazalarına da dikkat edin manasında burayı da alacağım. Bir yolculuk yapmayı düşünüyor gibisin. Özellikle Nisan ayı içerisinde bir yolculuğun gözüküyor. Bu yol çok temiz çıkmış. Gidip geleceğin bir yol. Hem de atın üzerinde gidip geliyorsun. Çok hızlı şekilde gidip geliyorsun. Burada sevgili dostlarım, murad ettiğiniz bir yere gitmek, murad ettiğiniz bir kişiyle buluşmak ya da niyetin her neyse bunun için bir yola çıkman söz konusu olacak. Hane içerisinde bazı çatışmalar yaşanıyor olabilir partnerinizle. Ama sanki karşılıklı iyi niyet alacak bu tartışmaların, bu huzursuzlukların yerine karşılıklı iyi niyet, anlayış. Yani küçük krizleri atlatabileceksiniz diyeyim. Yani bir karışıklık var. Belki maddi boyutta, belki manevi boyutta bir karışıklığın ama bunu yeneceksin. Dediğim gibi 12'sinden sonra rahatlamanız söz konusu olacakken bakın şurada göstereceğim size orayı. Şurada bir 7 rakamı çıkmış. Çok net. Üstünde de bıçak çıkmış. Gördünüz mü? Yani çok keskin, güçlü bir haber alacaksın. Artık hangi konuyla ilgili bir gelişme yakalamak istiyorsan 7'si senin için çok önemli. 7'si olur, 17'si olur. Evet, uğurlu, uğurlu rakamınız da ayrıca bu sevgili dostlarım. Evet, niyetlerimizi Nisan ayı için diliyoruz. Hadi bakalım ne gelecek.
Bir tane çok büyük isteğin, bir tane niyetin, Nisan için dilediğin niyetin inşallah kabul olacak. Ve bu sizi çok mutlu edecek. Onu söyleyelim. Önüne bir engel çıkmamış. Nisan ayında bu kısmetini, niyetini alabilirsin. Uzun zamandan beri onu söyleyeyim, bir hayat mücadelen var gibi. Kendinle çok mücadele ediyorsun. Hayatla çok mücadele ediyorsun. Burada işin, kariyerin adına bir sıçrayış yakalayabilirsin. Onu söyleyelim. Bir anahtar çıkmış. Bir alım satım gerçekleştirebilirsiniz sevgili dostlarım. Veya bazı olayların kilit noktası siz olabilirsiniz. Yani bir şeylerin halledilmesi için size ihtiyaç duyacak diğer insanlar. Belki maddi yönden bir para isteği olacak. Belki manevi yönden size ihtiyaç duyacaklar. Yani anahtar nokta, kilit nokta sizsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi bir iş yeri açılır, bir ev, araba gibi bir mülkiyet sahibi olabilirsiniz. Onu söyleyelim. <clears throat> Daha çok hayatla uyumlandığın bir döneme gireceksin. Artık biraz da olsa kafan rahatlayacak sevgili dostum. Bir karmaşa içerisinde çıkmışsın. Dediğim gibi hayat mücadelende olur. Gönül ilişkisi adına da sevgili dostlarım, bir kişiyle tanışman söz konusu olabilir. Gönlünü size tam anlamıyla açacak bir insan, eğer bir kısmet bekliyorsan, isminde soy isminde A, F harfi çıkmış. Bakın size orayı göstereceğim. Nasipleriniz de bu arada öyle güzel akıp akıp geliyor ki. Yani sen bu Nisan ayında bu güzellikleri yakalayacaksın. Çok net şekilde burada bir A harfi ve şurada da bir F harfi görmüştüm sevgili dostlarım. Onu da görebilirsem. Evet, şurada da bir F harfi görebiliyor musunuz? Şuradaki F harfini. <clears throat> Evet, F, A harfi. Böyle bir insanla, isminde soy isminde böyle bir insanla bir tanışman, güzel bir yolculuğa çıkman söz konusu olabilir. Bir yolculuğa çıkılmış. Yani hayatlarınızın birleştirileceği anlamına da gelir. Aynı zamanda hani ayrılık yaşadığın bir eşin, partnerin varsa bunun geri dönüşü ya da bununla bir iletişim süreci hali meydana gelebilir. Onu söyleyelim. Aynı zamanda hani benim böyle işlerim, gönül işlerim, ilişkilerim yok, başka şeyler için dinliyorum diyorsan A ve F harfi olan bir insanla yolculuğa çıkacaksın. Ortak bir noktada buluşacaksın. Bir iş yapmak için harekete geçiyorsun artık. Evet. Hadi bakalım kart mesajlarımızı çekelim. Evet.
Bakalım sizlere Nisan ayı hangi mesajları verecek kartlarım. Klasikten seçtik. Melek'ten seçelim. Evet, eril dişil kartından da seçiyorum. İlişkiler adına, gönlündeki, aklındaki kişi için seçiyorum bunu. Bakalım şu an hangi enerjide, Nisan ayında hangi enerjide olacak bu insan? Eş ruhlardan da seçelim. Şu kartımı alacağım. Evet sevgili dostlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle genel olarak bakıyorum. Bir mücadele içerisinde olabilirsin. Yani her şeye aslında her şeye verecek bir mücadelen var. Her şeye karşı koyuyorsun. Burada belki hane içerisinde bir karışıklık söz konusu olabilir veya iş ortamlarınızda bir karışıklık, bir düzensizlik. Ama sen bütün insanlarla, çevrendekilerle, hayatla mücadeleye hazırsın. Canla başla girdiğiniz bir iş de olabilir arkadaşlar. Bir iş fırsatı yakalayıp ondan sonra bu işe canla başla <clears throat> girişecek olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Rakamlarınızı vermiştim zaten. Tam o noktada size güzel bir fırsat sunulacak olabilir. Hayatınızın fırsatı olabilir. Ondan sonra işlerinizde bir değişme söz konusu olacak. Yani durağan dingin giden işlerim varsa, değişmez dediğin işlerin varsa, hani başta da söyledim ya, umduğun bir şey var aslında. O umduğun şeyi yakalaman söz konusu olacak. Çünkü burada kupaları dizmişsin. Yani maddi yatırımların, maddi atacağın adımlar seni çok ileri boyuta taşıyacak. Aynı zamanda <clears throat> Sevgili arkadaşlar, bakış açınızın değişmesi söz konusu olacak. Yani eskisi gibi düşünmeyeceksin, eskisi gibi olmayacak hiçbir şey. Güzel olanla değişecek. Aynı zamanda marjinal bir değişiklik yapabilirsin. Kılığında, kıyafetinde, saçında, ne bileyim bir kuaföre gidebilirsin ya da işte değişeceğin bir döneme girebilirsin. Kendine bir çeki düzen vermen, eskiyi yeniyle değiştirmen. Belki de ev içerisinde bir eşya değişimi de söz konusu olabilir. Evet, beklediğin bir şey var, umduğun bir şey var. Bunun için mücadele ediyorsun. Belki hukuksal bir süreç, belki gönül ilişkisi adına bir süreç. İnsanlarla mücadele halindesin ama sonucunda bir başarı kazanman ve artık tahtına kurulup oturan bu kartı görüyor musunuz? Ve aynı zamanda size gelecek güçlü bir haber sevgili arkadaşlar. Hangi yönünüzle ilgili bir niyetlenip de dinliyorsanız o haberinizde güçlü bir gelişme yaşanacak. Onu söyleyelim. <clears throat> Evet, aynı zamanda kazanımlarınız artacak. <clears throat> Güçlü yapıda bir hale bürüneceksiniz. <clears throat> Gerek iş yaşamında, kariyer yaşamında, özel hayatınızda artık rahata ermeniz söz konusu olacak. Bazı sağlıksal problemlerin geçeceğini de söyleyebilirim. Aynı zamanda bu sözü dinlenilen güçlü karakterde, güçlü yapıda bir insan. Bundan destek alacağınız bir döneme gireceksiniz veya hane halkında sözü geçen bir insan. Onu da söyleyelim ama size yardımcı olacak bir insan olarak düşündürdü burası. Uyanış geldi sevgili arkadaşlar. Kartımı alabilirsem. Evet. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Sevgili arkadaşlar bakın. Kartlarım birebir uyumlu geldi. Olaylara, kişilere artık farklı bir açıdan bakacaksın. Bakın açınızı değiştirmişsiniz. Olaylar sizin artık lehinize işleyecek. Güzel bir süreç bekliyor sizi. Ve hani bir duraklama dönemi olmuş olabilir. Bir şeyleri bekliyor olabilirsin. Ama beklediğini hakkıyla alman söz konusu olacak. Kazandıkların var. Evet, ikiz ruh geldi. Mevcut partnerin senin ilahi muadilin, aranızda yüzyıllardır süren bir ruh var. O senin ikiye bölünmüş diğer yarın. Yüreğinizde yanan moral ev kolektifi şifalandırıyor. Gerçek ilahi partnerinle bu dünyada bir araya getireceksin. Adımları takip et. Falımda da söyledim. Bir insanla tanıştırılabilirsiniz. İsminin içerisindeki harfleri söyledim. Tam anlamıyla size gönlünü açacak bir insan. Her şeyini sunacak. Maddi veya manevi boyutta sizi destekleyecek bir insan geliyor. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, evli olarak dinliyorsanız ya da ilişkiniz devam ediyorsa bazı Çatışmalar söz konusu olabilir bu dönem ama iyi niyet söz konusu olacak. İyi niyetiniz, karşılıklı anlayış geliyor sizler için. Evet, eril dişilden seçmiştik. İlk adımı senden bekliyorum geldi. Yani sevgili dostlar, karşı taraf bir bekleme sürecinde olabilir. Bakın bekleyen o olabilir ama senden bekliyor. Yani bir ışık, bir hareket bekliyor geri dönmek için. Yani bir anınızı kolluyor gibi. Belki hayatınızda bir insanın olduğunu düşünüyor, geri dönemiyor olabilir. Yani sizden bir ışık bekliyor. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.